Çocuklar. Evet, şimdi Öykü ile ve sizinle bir oyun oynayacağız. Biz Öykü ile burada oynayacağız. Siz de evde oynayın. Kırmızı bulma oyunu oynayacağız. Hazır mısın Öykü?
Hazırım.
Tamam. Biz buraya kırmızı bir örtü koyduk. Siz de isterseniz evde bir kumaş parçası, bir kıyafet, kırmızı bir şey koyabilirsiniz.
Kumaş.
Şimdi 1, 2, 3 deyince başlıyoruz, tamam mı?
Başlıyoruz.
Hadi sayalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Hadi bakalım kırmızı şeyleri bulup bunun üstüne koyalım. Bak kırmızı. Hadi sen de bul. Hadi buradan bul bakalım. Al, al kırmızı. Koy bakalım. Kırmızı. Başka? Hadi bakalım. Ah, kırmızı. Evet, bu da kırmızı. Bak orada kırmızı bir kalp var. Onu da getir. Kırmızı kalpli yastığını da getir. Evet, bu da kırmızı. Koş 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 koş, koy bakalım onu da. Başka? Bak kırmızı kurbağalar var burada. Kırmızı kurbağaları da koy. Evet. Kırmızı legoları koyalım mı? Kırmızı legolar. Evet. Başka kırmızı bir şey var mı bakalım? Kırmızı balık. Koy bakalım bunları da. Bunlar ne renk?
Pembe.
Kırmızı. Evet. Kırmızıları topladık. Bakalım başka kırmızı ne var? Bakalım bakalım bakalım. Bak burada kırmızı bir telefon var. Evet. Bulduk mu hepsini? Hadi alkışlayalım kendimizi. Tamam, kapat.